Fifty.
Şimdi de sizi Aynur Açıkgöz'ün defilesine götürüyoruz. Bakalım iki bin yirmi beş yılının gelinlik modelleri nelermiş? Hep birlikte izleyelim.
Fifty fifty.
Legend Fashion Magazine ve Oksana Kuznetsova tarafından bu yıl düzenlenen Legend Fashion Week'te AYNUR AÇIKGÖZ defilesi damga vurmuştu.
otuz iki yıl önce kızlarımız bunu hangi hayalle giyiyorsa hala aynı hayalle giyiyor.
Değil mi?
Ve e, benim çok e, bu işte de kendime virt edindiğim bir durum vardır. Gelinlik hayaldir ve hayallerin ticareti olmaz.
Kesinlikle.
Gelinlik her kızımızın masalının ana figürü. O yüzden benim adıma, mesleğim adıma çok değerli.
Gecenin kraliçesi sizin ellerinizden çıkıyor aslında. Hepsi de birbirinden güzel.
Çok teşekkür ederim.
Sanatınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Duayen moda tasarımcısı AYNUR AÇIKGÖZ koleksiyonunun adını Bride's Dream ismini verdiği İlkbahar Yaz iki bin yirmi beş koleksiyonunun gala defilesinde sundu. Duayen moda tasarımcısı AYNUR AÇIKGÖZ iki bin yirmi beş modasında neler göreceğimizden bahsetti. Ünlü modacı AYNUR AÇIKGÖZ, gelinlik tasarlarken nelere dikkat edilmesi gerektiğini de anlattı.
Her zaman olduğu gibi ağır taşlar, kristaller, değerli taşlar. Her zamanki gibi şaşadan ödün vermiyoruz. Gelinlik deyince akla sadenin olduğu kadar gösteriş de geliyor. Ee, daha balık tarzı modellerimiz de yine aynı şekilde. İri çiçekler, sakin modeller. Aslında hepsi birbiriyle birlikte güzel.
Hazır düğün zamanında yaklaşmışken Aynur Açıkgöz'e gelinlik fiyatlarını da sorduk.
Özellikle e, öncelikle gelinin profili çok önemli bizim için. Seremoninin yapılacağı ortam çok önemli. Artık bir sürü şey etken. Bunun içine bir de alan süslemesi girdi. Yani sadece eskiden olduğu gibi salonlar yok. Çok büyük bir konsept olduğu için her şeyi göz önünde bulundurarak gelinin hikayesine göre bir tasarım yapıyoruz. Normal bir gelinlik fiyat aralığı artık elli bin ile iki yüz elli bin arası değişiyor. Yani her bütçeye göre de tabii ki de hazırlıyoruz da. Şimdi bazen önden bütçe belirtmiş oluyor gelinlerimiz. Ona göre de hazırlıyoruz ama ortalaması da elli ile iki yüz elliye kadar çıkabiliyor. Şu anki ekonomide evet kiralamayı tercih ediyorlar. Bir de özellikle kabarık model tercih eden gelinlerimiz daha sonrasında saklama koşulları birazcık onları yorduğu için en azından giyeyim, iade edeyim, kocaman şeyi saklamak için bir de yer bulmaya çalışmayayım diyorlar.
Koleksiyonda öne çıkan gelinlikler özel el işçiliğiyle hazırlanan birbirinden şık tasarımlar oldu. Tasarımlar kadınların masumiyetini, saflığını, gücünü ve özgürlüğünü temsil ediyor.
Alkışlarla AYNUR AÇIKGÖZ ve harika ekibi her genç kızın hayalini süsleyen bu muhteşem tasarımlarla inanılmaz güzel bir işe imza atmışlar.
Bu arada gecemizin mimarı Oksana'ya teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Her organizasyonda olduğu gibi kusursuz ve hiçbir zaman hayal kırıklığına uğramadan böyle e, yüzümde kocaman bir gülümsemeyle ayrıldığım organizasyon, emeklerine çok teşekkür ederim.
Harikasınız. Teşekkür ederim.
Sizinle beraber işler yapmak muhteşem bir duygu. Çok başarılı sanatçılar, çok başarılı tasarımcılar, ustalar. Tabii ki de ne mutlu bana ki sizlerle beraber yol alabiliyorum. Ben nasıl teşekkür ederim. Legend Fashion Week'te yer aldığınız için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Fifty fifty.